Merhaba arkadaşlar. Bugün çok kısa bir şekilde ilk önce panik atak nedir? Panik atak yaşayan insanlar neler yaşar? Bedeninde, düşüncelerinde neler olur? Bunlardan bahsedeceğim. Daha sonra da panik atak tedavisi nedir? Sonraki süreçte nasıl bir yol izlenir? Bunlardan bahsedeceğim. Panik atak nedir? Panik atak insanların yoğun şekilde ani, beklenmedik bir şekilde ortaya çıkan kalp çarpıntısı, daralma, yoğun bir kaygı ve korku yaşadığı bir kaygı bozukluğu rahatsızlığıdır. Panik atak insanlara genelde günlük hayatlarda olup olmadık saatlerde ortaya çıkan bir psikolojik sorundur. Panik atakta yaşayan insanlar neler yaşar? İlk başta bedensel olarak neler yaşadıklarından bahsedelim. İlk başta yoğun bir şekilde kalp çarpıntısı, yoğun bir daralma, nefes alamama hissi, terleme, titreme gibi bedensel bazı problemler ortaya çıkar. Düşünsel olarak da kişiler genelde öleceğim, başıma bir şey gelecek, kötü bir şey olacak, kalp krizi geçiriyorum gibi birçok olumsuz düşünce meydana gelir. Duygularda ise korku, kaygı, endişe ortaya çıkar. Panik atakta genelde insanların düşündüğü şey bu benim başıma neden geliyor? Niye yaşıyorum? Neden bu tarz bir problem yaşıyorum? Ve çoğu zaman da hayatımda her şey çok güzel giderken neden ortaya çıkıyor gibi birçok soruyla karşı karşıya kalıyoruz. Aslında hiçbiri durduk yere oluşan bir şey değildir. Her psikolojik sorunun mutlaka bir kökeni var ve maalesef biz bunun çoğunlukla farkında değilizdir. Panik atakta genelde ortaya çıkan bazı yan psikolojik sorunlar da meydana gelir. Ne gibi? Panik atak kişide yoğun bir kaygı ve korku ortaya çıkardığı için her an tekrar yine yeniden olabilir korkusuyla, yani beklenti anksiyetesi dediğimiz bir yapıdan dolayı panik bozukluk da ortaya çıkar. Ve bu nedenden dolayı kişiler dışarı çıkmak istemezler. Hiçbir şeyden keyif alamaz hale gelirler. Hayattan zevk almazlar ve bu nedenden dolayı aslında depresyon belirtileri de ortaya çıkar. Kişiler ilk anlattıklarında bazen depresyon belirtileri de ifade ettikleri için panik atağı göz ardı edebilirler. Panik atak aynı zamanda agorafobi gibi yan psikolojik sorunlar da ortaya gelebilir. Ne gibi? Asansöre binememe gibi, yalnız kalamama gibi birçok sorunu ortaya çıkarır. Çünkü yalnız kaldığında onu kim hastaneye götürecek, ölebilir, başına bir şey gelebilir gibi birçok problemi de yanında taşır. Ve panik atak yaşayan kişiler çevrede de genelde kimse onu anlamaz. Neden? Çünkü çevredeki insanlar ya bir şey yok, niye kafaya takıyorsun, bir sorun yok, Yediğin önünde, yemediğin arkanda, eşin iyi, maddi durumun yok, evin var, araban var, çocukların sağlığı sıhhati yerinde, niye bu kadar kafaya takıyorsun gibi birçok olumsuz tepkiler alır. Ama o kişinin ne yaşadığıyla ilgili hiçbir şey bilmiyorlardır. Bu yüzden de panik atak yaşayan kişiler yoğun bir şekilde çevre tarafından anlaşılmamaktan da şikayet ederler. Bir sonraki videomda panik atağın nedenleri ve insanlar neden panik atak yaşar gibi bu tarz konulardan bahsedeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın ve bildirimleri lütfen açın ve artık bunun gibi birçok güzel video sizi bekliyor olacak.